Ee, aslında çok e, daha puan alabilirdik yani yani daha da fazla puanımız olabilirdi ama talihsiz maçlar oynadığımızı düşünüyorum. Ee, özellikle Ankaragücü, Hatay'ı yenebilirdik içeride. Keza deplasmanda Rize yine beraberlik iyi bir sonuç ama orada da kazanabilirdik. Kazanacak pozisyonları bulduk. Buralardan da birkaç puan koymuş olsaydık şimdi çok çok daha farklı yerlerde olurduk ama dediğimiz gibi futbol e, bazen e, sahada e, her şeyi tam olarak yapıyorsunuz ama e, istediğiniz sonucu alamıyorsunuz. E, bazen de eksik yapıyorsunuz, bu sefer e, sonucu alıyorsunuz. Futbolda böyle şeyler oluyor. E, sonuç olarak e, on puandayız. E, İnşallah e, bu önümüzdeki haftalarda bu geçen haftadaki e, kayıpları e, kazanıp üstüne koyup e, araya kadar e, iyi bir puan toplamak hedefimiz var. İnşallah onu da e, başaracak e, kalitede hem e, oyuncu e, kalitesi var hem e, oyuncu arkadaşlarım istekleri, arzuları e, bunu alacak seviyede. Hep beraber göreceğiz bakalım. Dediğim gibi tek, tekrar sahada e, bazen doğru şeyleri yapıyorsunuz, puan alamıyorsunuz. E, ama o her zaman olmuyor. Bu bir iki maçta olur. E, siz doğru yapmaya devam ederseniz bu sonuçları alacağımızı düşünüyorum. Biz de inşallah doğruları yapmaya devam edeceğiz. Parmak antrenmanlara çıkmaya başladı. E, şu an e, işte en son pazar günde kendi aramızda bir şey, maç oynadık. Onda da oynadı uzun süre. Şu anda bir sıkıntısı yok. E, tabii ki maç eksiği var mı? Var. E, onu da işte dediğim gibi artık yavaş yavaş nasıl kapatacaksak ona e, elimizden geleni yapacağız. E, bir an önce takıma katmak istiyoruz onu da. O da değerli oyuncularımızdan bir tanesi. E, işte Rodrigues e, dün milli takımda oynadı. E, tabii o da tam yüzde yüz hazır değil. Biz korktuk biraz işin açıkçası, sakatlık olur falan diye ama e, yani şu ana kadar bir problem olmadı. O da geldiği zaman e, eksiği olmasına rağmen onu da takıma katacağız inşallah. Dediğim gibi tam e, bir sezon başından beri bir tam olamadık. E, e, inşallah e, bir an önce o arkadaşları da katarsak, bir tam kadro çalışıp e, alternatifli bir kadro oluşturabilirsek e, çok çok daha iyi olacak. Sezon başından beri onun biraz sıkıntısını yaşıyoruz iş, işin açıkçası. Tabii iç sahada da biliyorsunuz daha kazanamadık. E, ben oyunculara da konuşuyorum, bu bize bir stres yaratmamalı. E, sonuçta e, içeride iyi oynadığımız maçlar var. Berabere kaldığımız, kaybettiğimiz maçlar, e, Ankaragücü mesela özellikle kazanabilir. Hatay maçı kazanabilirdik. E, Samsun maçı diyoruz, onu kazanabilirdik. Yani işin açıkçası şöyle, oynadığımız bütün maçlar, Beşiktaş'ta dahil bir ilk yarısı, e, onda da Beşiktaş baskı yaptı ama böyle çok bizi e, işte bir duran toptan ve bireysel bir hatadan gol yedik. Onun dışında çok fazla pozisyon vermedik. E, Yani böyle bizi ezen bir takım, bizi gömen bir takım olmadı işin açıkçası bütün oynadığımız maçlarda. E, bu bizim için e, önemli. E, kaybettiğimiz maçlar var mı? Var tabii ki ama dediğim gibi o maçları da e, biz de kazanabilirdik. Maalesef bazen futbol şansı da yanınızda olmuyor. Bazen e, çok gol kaçırabiliyorsunuz, atamıyorsunuz. E, bazen rakip bir kere geliyor atıyor. E, öyle şeyler yaşadık ama dediğim gibi genel anlamda memnunuz. Ben çok daha iyi olacağımızı düşünüyorum. E, çünkü bu konuşmayı da ondan dolayı yapıyorum. Yani evet, seviyemiz buralarda kalmış da biraz sıkıntı yaşayabiliriz diye düşünüyorum ama ben bu seviyenin biraz daha yukarı çıkacağını düşünüyorum. E, tam kadro olunca, alternatif kadromuz tam oturunca çok çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Ama tabii Kasımpaşa maçı bu hafta önemli. Bize stres yaratmamalı. Biz normal futbolumuzu oynayacağız. İyi analizimizi iyi yaptık inşallah. Eksiklerini, artılarını e, özellikle e, Perşembe Cuma yapacağımız antrenmanda oyuncu arkadaşlarımızı da e, dikte edeceğiz inşallah. E, dediğim gibi e, kazanmamız gereken bir maç ama dediğim sahada çıkıp oynamazsanız, performans sergilemezseniz e, maalesef hiç, hiçbir maç kolay değil. E, oyuncu arkadaşlar da bunun bilincindeler. İnşallah e, galip gelmek için elimizden geleni yapacağız. Sonuçta içeride de bir galibiyete ihtiyacımız var işin açıkçası. Hem güven anlamında hem moral motivasyon anlamında bunu gerçekleştireceğiz inşallah. Vallahi çok mutlu olduk işin açıkçası. Biz de maçları takip ettik. Yani biz e, yani çok iyi bir takımız. Bireysel olarak bakacak olursanız çok kaliteli oyuncularımız var. Bundan önce oynanan maçlarda farklı bir on bir, bu maçta çok farklı on birler çıktı. Ee, yani oyuncu e, şeyimiz, havuzumuz çok geniş. Ee, gelen oynayan arkadaşlar da hiç, hiç kimse sırıtmadı. Çok e, başarılı futbol oynadılar. Yani dediğim gibi futbolcu e, sayımız da çok fazla. E, bir tek o coşkumuz yoktu. Bu son iki maçta o coşkuyu da bence ben gördüm yani işin açıkçası. O coşku da vardı. Zaten e, coşku olduğu zaman bizim dediğim gibi kalite olarak, bireysel olarak çok kaliteli oyunculara sahibiz. Bir tek coşkumuz eksikti. Bu son iki maçta o coşkuyu da sahaya yansıtınca otomatikman sonuçlar geldi. İnşallah böyle de devam eder. Almanya'ya gitmemiz de bizim için çok önemli. Yani biz işin açıkçası orada ev sahibi ol- olacağız diye düşünüyorum ben ve e, inşallah e, ben canı gönülden inanıyorum orada çok başarılı olacağımızı düşünüyorum. Çünkü Almanya'nın olması da bize bir artıdır diye düşünüyorum.